Mağaraya hoş geldin. Zaman zaman eski dostlarla bir araya gelinir. Bir an muhabbet geçmişe döner ve geçmiş anılar konuşularak tebessüm edilir. Eninde sonunda herkes şunu düşünür: Aradan ne çok zaman geçmiş. İster arkadaşlarla, ister kendi kendimize geçmişe dönüp baktığımızda anımsadığımız birçok şey gündelik yaşantımızdaki halimiz değildir. Aksine bizde heyecan uyandıran şeyleri hatırlarız. Bu örnek doğrultusunda geçmişe dönüp bakmanızı istiyorum. Artık hiçbirimiz için sosyal olmama gibi bir durum söz konusu değil. Yani tırnak içinde her gün dışarı çıkıyoruz. Sorumluluklarımızı yerine getiriyor, iyi ya da kötü şeyler yaşıyoruz. Bugün içinde bulunduğunuz hali düşündüğünüzde ya da yaşlılık senaryonuzda bir kamp sandalyesinde oturup geçmişinize dönüp baktığınızda neleri anımsayacağınızı hayal edin. Koca bir ömrü nasıl geçirdiniz? Bunları söylüyorum çünkü şunu fark etmenizi istiyorum. Yarın sabah yatağınızdan farklı kalkmak için geçmişte yapamadığınız şeyler size güç verebilir. Hepimiz bir şeyleri yapmak zorundaydık. Fakat bu zorunluluklar dışında yaptığımız çılgınca şeyler şimdi dönüp baktığımızda yüzümüzde tebessüm oluşturuyor. Gündelik karmaşadan uzaklaşıp kendinize yarım saat bile vakit ayırıp yaşadığınız bu eşsiz hayatı tatlandırabilirsiniz. Bence ne durumda olursanız olun, sağlığınız yerindeyse bunun için hiçbir bahaneniz yok. Yani hayatınızı güzelleştirmek de, özelleştirmek de sizin elinizde.